Burası bir heritage otel. Yani Rajasthan bölgesinin dizaynlarını görebilirsiniz. Mesela şurası. İşte şu ışıklar. Şimdi otelden ayrıldık. Burası kornaya basıyor ya. Şimdi farklı bir otele gidiyoruz. Oraya da yerleştikten sonra yine Jaipur'u keşfe çıkacağız. Çevrem şu şekilde. Saat 11.30. Yine böyle en sıcak saatlerde çıktık. Bilmiyorum ne yapacağız. Tabii güneş kremimizi falan sürdük. Güneş kremini soranlar oluyor. Yüzüm için Missha, Kore bir ürünü. Missha'nın Aqua güneş kremini kullanıyorum. Vücudum içinse Nivea'nın. Normal bildiğiniz Nivea'nınkini kullanıyorum. Sıcaktan böyle sebze satanlar falan üstlerini kapatıyor. Şimdi diğer yerleşeceğimiz otele geldik. Buranın hem konumunu hem de dıştan görünümünü daha çok beğendik. More Heritage Type. Ha? Bakalım içi nasıl tabii. Ay. Ay şu desenler harika. Tamam. Otele geldik. Ben çok da beğendim. Hatta şimdi dışarısını gösteriyorum size. Böyle bir yüzme havuzu var. Bu arada Hintli kadınlar mayo ya da bikini giymiyor. Geneli yani, geneli diyeyim. Kıyafetleriyle yüzüyorlar. Bu alan güzel. Şimdi Patrika Gate'e gidiyoruz. Patrika Gate'e gidince göreceksiniz. Orası böyle çok değişik fotoğrafların çekildiği bir yer. Muhakkak göstereceğim size. Instagram'a da atarım zaten. Yine tuk-tuk'la gidiyoruz. Buranın en kolay ulaşım aracı tuk-tuk. Hem ucuz hem de böyle açık. Her yeri rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Jaipur'da Patrika Gate'e giderken bir alışveriş merkezi gördük. Çok büyük görünüyordu ve güzel de görünüyordu. Şimdi oraya gireceğiz. Kapıda maske veriyorlar. Bildiğimiz birçok marka burada var. Tabii Hint markaları da var. Bayağı büyük bir alışveriş merkezi burasını beğendim. Burada makyaj ürünleri falan var. Burada kahve ve pastalar. Mina Pazar. Şu Mina Pazar'ı göstereyim size. Çok güzel Hint kıyafetleri var. Mina Pazar burası. Ay şunun güzelliğine bakın ya. Çok güzel Hint kıyafetleri gerçekten. Benim sevdiğim renk tonları. Şurası oyun alanı. Sanırım buradan da artık yemek bölümüne. Evet, Food Street. Yemek bölümüne ulaşılıyor. Şu ice cream. Dondurma nasıl yaptıklarını gösteriyorlar. This cafe is nice, huh? Hint yemekleri var burada. İçerisi de gayet güzel görünüyor. Güzel ülkem. Güzel ülkem. My God. Burger King var. Pizza Hut. Hepimizin bildikleri kebabs. Çin yemekleri var. Biryani Blues. KFC. No. Biryani.
I want to eat.
You wanna eat biryani? Okay. McDonald's var. KFC benim Hindistan'daki favorim. Türkiye'de birçok yerde denedim. Dubai'de de denedim. Ama Hindistan'daki KFC hiçbir şey geçemez gerçekten. Şimdi Biryani Blues'a bakalım. Vejeteryan biryaniler, vejeteryan olmayan biryaniler, tavuklu, kızarmış tavuklu gibi bir sürü çeşidi var.
Yapmışlar. Ay şuradaki kurtiler güzele benziyor. Neymiş bu elbise gibi bir şey ya. Tam benlik olan bir Hint kıyafeti daha buldum ama yine diyeceksiniz ki artık pembeden uzaklaş. Kibar duruyor ya şu. Buradaki Zara'ya geldim. Şimdi fiyatlara bakıyorum. Şu gömlek hoşuma gitti. Şöyle bir fiyatı var. 6'ya bölebilirsiniz. Bu da aynı. 5000 rupiye yakın şu. 2990 rupiymiş şu gömlek. Şurada terlikler var. <laughs> Aa, bu güzelmiş ama. Bu da sanki Türkiye'den biraz daha pahalı gibi. Şu elbisenin fiyatı 2590 rupi. Yine burada da değişik terlikler var. Bunlar 4590 rupiymiş. Bayağı pahalı. Bir ceket çok hoşmuş. Bunun da fiyatına bakayım. Bu da 4990 rupi. Şurada yine terlikler var. Bu tarafta topuklu ayakkabılar var. Şöyle bir takım. 2590.
Alışveriş merkezinden çıktık şimdi. Patrika Gate'e gidiyoruz. Nasıl bakıyorlar? Yani yürüme mesafesi ama hava sıcak olduğunda bayağı yoruyor. Şurada sokak satıcıları var. Manikür yapanlar. Şu ekmekler çok güzel. Asılı olanlar. İsmi pav. Pav ekmeği. Yani bizim beyaz ekmeğimize benziyor. Biraz daha böyle yumuşak pufuduk hali. Burada somon ekmek yok. Özledim. Gate'e geldik. Şimdi karşıya geçeceğiz. Karşıya geçmek de burada ölüm yani. Amca nasıl bakıyor? Evet, burası Patrika Gate. İçindeki desenler çok harika. Ben de araştırmıştım gelmeden önce. İçinde hep fotoğraf çekiliyorlar. Çünkü değişik desenler var. Patrika Kayıp Gate. Patrika Gate'in içi böyle. Çok fazla desenleri var ve hepsi Hint kültürünü anlatıyor. Zaten rengarenk. Buradan da anlayabilirsiniz. Tablolarda yine Rajasthan bölgesine ait işte filler, savaş ve Rajput kastının insanlarını anlatıyor. Bir tarafta tanrıları var, bir tarafta inekler var. Kadınlar var yine. Çok hoş yani, çok güzel tavanı falan. Bayıldım buraya. Harika fotoğraflar çekilebilir. Biz şu an saat 6. 6'da geldik. Biraz daha böyle güneş ışığını almayalım diye. Bir de burada profesyonel fotoğraf çekenler var bu arada.
Patrika Gate, yani Patrika Kapısı dışarıdan bir saray gibi görünüyor. Fakat bir saray değil. Bildiğimiz Patrika Gate, yani Patrika Kapısı aslında. İçi çok güzel, çok ince detaylarla oyulmuş, çok farklı renkler kullanılmış. Harika bir yapıt gerçekten ve buraya herkes fotoğraf çektirmeye geliyor. Zaten profesyonel fotoğrafçılar da var. Sütunların hepsi farklı bir deseni barındırıyor. Mesela bu sütundaki farklı, bu sütundaki farklı gibi. Ve bunların hepsi el boyaması, el oymasıymış. Yani hepsi gerçekten şahane bir şekilde oyulmuş ve el boyamasıymış. Şimdi Patrika Gate'den çıktık. Şu arkamda. Orada da Hindistan cevizi.
Water.
Bizim de şimdi su. Not that one. No. Şöyle koruması için yine batıl bir inanç. Limon ve biber takmış su satıcısı tezgahına. İşte bizdeki nazar gibi. Nazar boncuğu gibi. Yine suda bile vegan işareti var bu arada.
Hindistan cevizi yiyorlar. Yine bir sokak yemeği. Böyle soğan domatesle hazırlanıyor. Hiç sevmiyorum ben ama Rajan çok seviyor. Hatta şu anda yemek istiyor. Bakın şu adamın elindeki gibi aynı. Burada da çaycı var. Panipuri. Panipuri hiç beğenmedim. Buradaki ne yapıyor? Ha, çay. Kornaya basmayın diye her yerde bir levha var. Fakat maalesef kornaya basmadan duramayan bir Türk halkı. Sokak yemekleri olmazsa bu millet yaşayamaz bence. Alışveriş merkezine geldik yine. Alışveriş merkezinin alt katında da, yani altında bu caddede bir sürü sokak yemekleri bulunuyor. Ve illa olmazsa olmaz şu panipuri çok. İyi ki bunu söylemişiz diyor.
Like their least spicy is more spicy for us.
Yani buna biz acı olmasın dedik. Onlara göre acı olmasın demek az acılı demek. Ve Rajan'a bile acı geldi yani bu acı. Rajasthani kişiler çok fazla acı yiyor. Rumali roti benim burada en sevdiğim şey. Aynı bizdeki yufka. İkisi birlikte çok güzel gidiyor. Burası sabah geldiğimiz alışveriş merkezi. Saat şu an 8:15, 8:30 gibi. Burada birçok iş yeri kapanıyor. Ve bu nedenle rikşalarda rahatlıyor yani şu tuktuklar. Şu an otele gitmek için bizi kimse almadı. Bayağı kalabalıklar çünkü. İşte Hindistan'da herkes böyle. Yediği, yani dışarıdan çok yemek yiyorlar. Tamam da çöpe atın bari. Burası bir alışveriş merkezi bu arada. Şu tarafta Starbucks var ve birkaç tane daha kafe var. Şurada evi olmayan insanlar var mesela, burada uyuyanlar. Hindistan böyle bir yer.